Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalı çeker misin? Çok güzel bir espri oldu bence. Efendim biliyorsunuz bu kanalı daha önce gezdirmiştim sizlere. Gecenin bir yarısı yağmurlar yağarken. Bugün de şöyle yürüyüş yaparken şöyle güzel bir müziğe denk geldik. Böyle bir tını dedik, acaba ne yapıyorlar burada? Abi baktık şefimiz Mustafa buradaymış. Şefim ne yapıyorsunuz dedim. Ya dedi sorma dedi, canımız sıkıldı, böyle kanallara açıldık. Teknede balık ekmek yapıyoruz. Şimdi Eminönü balık ekmek denilince herkes biliyor. Bir bakalım, ben tadına bakacağım. Bu arada bu yayını yapmamın sebebi bedava balık ekmek yemek. Bunu da söyleyeyim. Şimdi yanımızda Ali Bey var. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler Fatma Hanım.
Bizi takip ediyor musunuz? T V Londra Facebook.
Tabii ki. Tabii T V Londra'yı bilmez miyiz?
Şimdi Ali Bey bana diyorlar ki sen bağırarak konuş.
Biliriz.
Ben çok heyecanlı bir insanım galiba.
Ya, ya sizin güzelliğiniz ne demek? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, gerçekten bu manzara beni heyecanlandırdı. Yani bu kanalda böyle bir görsel, böyle bir müzik, bir de masa sandalyeler de koymuşsunuz.
Ya ufaktan taburelerimiz biraz daha otantik oldu.
Güzel tabureler. Evet.
Ee, nasıl anlatayım yani İngilizlerin fish and chips'ini bizim e, Türklerin balık ekmeğiyle tanıştırdık.
Niye? Kesinlikle.
Ee, değişik bir konsept oldu.
Harika bir konsept.
Ee, insanların bayağı bir ilgisini çekiyor. Ve üç ay oldu açılalı.
Evet.
Ee, üç ay oldu.
Üç ay oldu açıksınız.
Ee, ama hareket halindeyiz.
Evet, onu soracaktım.
Movable'ız.
Hareket halindesiniz. Şimdi buradasınız.
Yeah.
Hedef bu tarafa doğru mu gidiyoruz?
Ee, e, yönümüz değişiyor tabii ki.
Yönünüz değişebiliyor.
Ee, değiştirebiliyoruz. Ee, aldığımız license'lardan, con- condition'lardan dolayı her üç haftada bir e, biraz aşağı, biraz yukarıya doğru hareket etmemiz gerekiyor. Bütün arkadaşlarımız bizi e, Londra T V, e, bir de Baltic Seafood fanları bizi Baltic Fresh Seafood Instagram adresinden takip edip e, location'ımızı tabii ki orada tabii ki home page'imizden bizim e, location'ımızı görebiliyorlar.
Harika. Takip ettikleri zaman ben de linki yazacağım. Ee, nerede olduğunuzu bulabilirler.
Oradan yazıp sorabiliyorlar.
Evet.
E, çok memnunuz Fatma Hanım. E, e, balık ekmeğimiz umarım e, Eminönü kadar e, güzel ve tatlıdır.
Harikasınız. Tadına bakacağız birazdan.
E, tabii ki e, sizden onu da duymak isterim.
Tabii ki. Şimdi orada kaynayan bir... E...
O bizim mulled wine'ımız. E, Christmas ve New Year zamanında İngilizlerin e, meşhur bir e, sıcak e, mulled wine'ı vardır.
Ya?
E, kırmızı şaraptan, e, meyvelerden yapılan, herbal'lardan. E, şefimiz e, zaten e, Mustafa Bey bu işin piri.
Şefim. Benim mi o? Şefim üstten biraz alsan onu. Yarı yarıya yap şefim. <laughs> Yayının sonunu e, hayır alamet eyle ya Rabbim, amin.
<laughs> Ya ya alkol olmuyor kendisi. Genelde kaynattığımız için alkolü pek kaymo- kayboluyor. Böyle meyveli e, meyve suyu gibi bir şey oluyor. Ama e, çok da meşhur.
Of çok wow.
Özellikle insanlar bunu içmeye geliyor. Balık ekmeğimiz e, tarçın, e, thyme, rosemary.
Tarçın da mı var? Karanfil.
E,
Wow, çok faydalıdır. Şimdi özellikle soğukta harika gider.
çok güzel. Herkesin sevdiği gibi sen de seveceksin yani. Güzel, lezzetli bir şey.
Of.
Yani
Bir de balık ekmeğimizi ye. Bak ona da o diyeceksin yani.
on, onun da tadına bakacağız.
Londra dışından arayıp gelip ee, balık ekmeğinizi yemek istiyorum diyenler. Bir de İngiltere'de biliyorsunuz bugüne kadar bütün balık dediğin zaman bunların e, İngilizlerin traditional yemeğidir balık ekmek.
Harika. Yes.
Ama balığı batter'la yani unda ve deep fry yapıyorlar.
Yes. Evet. Çok ağır oluyor.
Bizim ya bizim konseptimiz e, aynen Türkiye Eminönü balıkçısı gibi Akdeniz, yani Türk mutfağı daha doğrusu.
Yes.
Balıklarımızı flat grill'de olive oil ve herbal'la yapıyoruz. E, special Turkey, Turkish bread, e, Türk ekmeklerimiz var böyle bagetler halinde.
Harika.
Onların içinde lettuce, e, kırmızı soğan salatasıyla yanında turşu, ufak salatalık turşusu, şalgamı. E, insanlar çok mutlu. Sizi de mutlu göreceğim balığınızı yedikten sonra tabii ki.
Harikasınız. Harikasınız. Şimdi İngilizler e, buradan geçen çok insan var.
Tabii burası
Bisikletle ofislere, işlere giden insanlar var.
çok çok meşhuruz. Yani, e, yani bizi çok seviyorlar. Bir üç hafta falan oldu burada olalı. Pazar günü Hackney Wick'e doğru move yapacağız. Ee, Instagram'dan bir üç ayda bin sekiz yüzün üzerinde takipçimiz var şu an.
Harika.
Ee, Facebook, e, bunun yanı sıra sosyal medya kullanmayan insanlar da var. Ee, bayağı güzel gidiyor. İnşallah Allah'ın izniyle ikinci, ikinci botumuz e, şu an tamirde.
Bayağı bir.
On the way olacak.
Oho, ikinci bot bile hazır.
Yani kanallar artık balık ekmekle de olacak.
<laughs> Süpersiniz.
<laughs> Artık İstanbul'a gitmemize gerek kalmadan Allah'ın izniyle burada aynı lezzette, aynı tatta.
Ama gerçekten evet.
Bir de e, otantik e, müzikler çalıyoruz. E, e, balığı e, tekneden alıp yemek değişik bir zevk oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle nostalji.
E, inanıyorum e, çok güzel ustalarımız vardır. Çok güzel, bizim Türk mutfağı çok zengin bir mutfak yani.
Evet.
E, ama e, yediğin yer ve e, bulunduğun ortam e, balıkçı teknesinden balık alıp bir de su kenarında yemek e, daha bir böyle değişik bir şey oluyor.
Şefimizi yıllardır tanıyoruz.
Aa, Mustafa Bey kendisi.
Kendisi meşhurdur.
<laughs>
Rakınızı alın, rakınızı alın.
Rakınızı alın gelin beyler.
Rakı, <laughs> rakı balık.
<laughs>
Ee, nereden esti bu fikir?
E, bu fikir e, konuşuyorduk Mustafa abimle beraber uzun zamandır. E, değişik bir konsept yapalım diyorduk.
Evet. Evet.
E, bir üç ay önce karar verdik. E, daha doğrusu biz bir sene önce karar verdik. Bir sekiz dokuz ay e, progress sürdü. E, license'larımı almam, almamız bayağı bir uzun progress. Ama e, güzel oldu. Başardık hepsini. E, aldığımız otoriteler de çok memnun. Biz de e, ilgiden ve alakadan çok memnunuz.
Evet. Evet.
E, sizler gibi güzel arkadaşlarımızın gelip e, balığımızı denemesini, misafirimiz olmasını, e, calamari and chips.
Of of. Kalamari mi o? Chipsi de special.
Bizim kalamarımız çok güzel.
Öyle mi? Onu da mı kendisi yapıyor?
Chipsimiz, hepsini. Ya bütün balıklarımız Billingsgate Fish Market'ten daily olarak geliyor.
Gerçekten mi?
E, bütün salatalarımız daily.
Oh.
E, Söyleyecek hiçbir şey yok. Deneyip ve görmek lazım.
Ahtapot mu o?
Octopus, salmon, sea bass, mackerel, e, kalamar.
Octopus. Öyle mi? Sadece şey yok.
Yo yo, sadece balık ekmek yok.
Sadece balık ekmek yok.
Tabii seafood.
Seafood.
Yeah.
Ee,
Yani dediğim prawn'umuz var. E, çok e, e, zengin bir mutfağımız yok ama içinden çok güzel şeyler var ya.
o octopus, salmon, sea bass, mackerel. Şimdi genelde mackerel, ekmek arası mackerel iyi oluyor değil mi?
Tabii ki, tabii. Bizim e, Türkiye'de yedikleri uskumru burada mackerel olarak geçiyor.
Yeah.
E, çok merak ediyorlar nasıl oluyor falan diyorlar. Ben diyorum normal, sizin mackerel'ınızı biz butter deep fry yapmıyoruz. Flat grill'de olive oil'den herb'larla yapıyoruz diyorlar. Hadi bir yap deneyelim diyor. Yiyen gidip bir iki arkadaşını alıp daha geliyor. Çok inanılmaz güzel bir ilgi var.
Gerçekten mi?
Hava şartlarından dolayı e, bazen birazcık e, erken kapatmak zorunda kalıyoruz.
Evet, çok soğudu günlerde.
Ama onu da kapatamıyoruz.
Öyle mi?
Telefonlar, e-mailler, Londra dışından geliyorum.
Geliyoruz acıktık. <laughs>
Abi yengeme söz verdim, abi hanımı alıp getiriyorum, annemi getiriyorum. E, mecbur beklemek zorunda kalıyoruz. Ama çok da memnunuz.
Ben sosyal medya sosyal medyadan takip edemedim ama gelen e, müşteriler resimler falan çekip paylaşımlar yapıyorlar mı?
Her geçen on kişiden dokuz tanesi e, fotoğrafımızı çekip ve gelip "This is great idea."
Gerçekten. It's a great idea.
Çok mükemmel bir fikir.
Gerçekten. Bence de.
E, ve yedikten sonra da eğilip böyle bize magic pot diyorlar daha doğrusu. The magic pot yani. Yani değişik.
Kesinlikle.
Çok güzel bir şey oldu. Çok memnunuz yani.
Bence de harika bir iş yapmışsınız. Şefim bir şey soracağım. Ben genelde böyle güzel şiir yazan şairleri kıskanırım. Keşke ben yazsaydım derdim ve şu an bu fikir keşke benim aklıma gelseydi.
<laughs> Ne demek, hep beraber.
Hep beraber.
Sizden gelen e, Londra T V'den e, geliyorum diyen bütün arkadaşlarımıza discount'umuz olur, güzelliğimiz olur.
Aa, pazarlık payımı biliyor bak. Öyle mi?
Fatma Hanım'ın e, misafirleri izlerlerse
Tamam o zaman. Hackney Wick'e doğru mu gideceğiz?
Hackney Wick, Olympic Park.
Olimpik Park'a doğru gideceğiz.
Yeah.
Eldivenim vardı ama nerede düşürdüm?
Bizi Baltic Fresh Seafood Instagram adresinden takip edip ya oradan e, location'ımızı sorabilirler.
Gel. Linki, linki koyacağız.
Homepage'imizden de görebilirler Fatma Hanım.
Kesinlikle. İçeriye gitmem yasak mı değil mi? Bir gittim mi? Neye gideceğim yönetmenim?
Nasıl Londra T V gelecek de yasak olacak ya?
Ha tabii ki.
Buyurun.
Nereden gidiyoruz?
<laughs> Buradan ben size yardımcı olayım.
İçeri gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Belki şey.
Artık Eminönü'nde Fatma Hanım. <laughs>
Ben burada çalışsam acayip iş yaparım. Come come.
Balık ekmek.
Ben bir çipsin tadına bakacağım. Şefim böyle soslar falan koydu. İzleyenler hemen diyecek. Zaten niyetin o. Şefim bu ne? Hemen sizin için tüyolar alacağım. Şefim hoş bir baharat var.
İzleyenler siz neredesiniz? Sizi nerede bulabiliriz?
Şu an pazar gününe kadar buradayız değil mi?
Ya pazar...
Artık o ses sizin. Takın bir yere.
Aa, okey, tamam.
Siz de rahat rahat konuşun.
<laughs>
Kendi sesiniz var.
Takayım.
Şefim şimdi tarifini de vermeyecek ama. Nasıl desem ya?
Kalamar. Fatma Hanım buyurun.
Evet Fatma Hanım şu an balık ekmeğini aldı.
Grill'e bakacak halim mi var benim? Oh my God. Ya baktığım zaman simple. Çok bir şey yok ama.
Gayet simple Fatma Hanım. Flat Grill'de olive oil'umuz Cyprus'tan geliyor. Özel olive oil'umuz var tabii ki.
Öyle mi?
Ee, bütün herbal'larımız Türkiye'den geliyor. Ekmeğimizi özel yaptırıyoruz kendimize. Ee, salatalarımız fresh, günlük. Ee, Halden Market'ten alınıyor. Balıklarımız Billingsgate Fish Market'ten geliyor.
Yeah.
Ee, bu sırada Akdeniz balıkçısının da reklamını yapalım yani. Kenan abi.
Yapın tabii ki.
<laughs> Discount bekleriz Kenan abi.
Kenan abi selamlar. Kenan abi çekime çağır bak.
<laughs> Yani Akdeniz Seafood'den de balıklarımızı alıyoruz.
Senin reklamını da yapıyoruz.
Fatma Hanım, e, inanıyorum çok güzel şeyler olacak. E, kanallarda e, bir ikinci ve üçüncü botumuzu görme şansınız olacak. E, ilgiden, alakadan, e, her şeyden önce sosyal diyalogdan çok memnunuz.
Kesinlikle.
Sabah buraya geldiğim zaman kendimi kendimi sanki Türkiye'de gibi ya, hello Ali, you're right Mus, you're right Ali.
Buradan geçen insanların selam vermesi. Aa!
Artık böyle bisikletle geçenler, bütün ofis worker'lar arkadaşımız, tanımayan yok. Bir de e, hareket etmemizin bize kazandırdığı güzel e, yönler de var.
Ya.
Örneğin e, bu bölgenin değil, Hackney'den bize e-mailler, e, textler, Instagram'dan mesajlar.
Ya.
E, Ali Bey ne zaman geliyorsunuz? Balık ekmeğinizi özledik.
<laughs> Gerçekten.
Octopus. Tabii ki, tabii ki inanamazsınız.
Süper ya.
İlk başladığım yer Tottenham Hale'di. Hala Tottenham Hale'den textler geliyor. Geçen önümüzdeki ay gelecekti ne zaman? E buradan da bırakmıyorlar. Please one more week. Biz sizi seviyoruz. Bir hafta daha kalın. Çok güzel gidiyor. Hayırlısı olsun. Bakalım.
Tadına bakıyorum. Hazır mısınız?
Dikkat edelim, parmağımızı yemeyelim Fatma Hanım.
Balığa geleceğim ben. Salata harika. Benim yemeğe düşkünlüğümü biliyorsunuz. Beğenmezsem yüzüme yansır.
Birazdan onu yedikçe içindeki yapmış olduğumuz özel sosumuz var bizim. İçeriğini çok anlatmak istemiyorum.
Hmm.
Ama diyebilirim. Yani ya
Bana sonra. Aman. Ali Bey gözünüz yönetmende olsun, düşmesin.
o kadar zevkli yiyorsun ki yönetmenim bile dayanamıyor.
Yönetmenim bak düşersen bunu da yerim. Hiç acımam.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Gemi Londra T V'nin. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Misafirimiz olursunuz.
Hmm.
Balık yumuşacık ama o kadar güzel pişmiş ki. Ekmek grillde o kadar orantılı bir şekilde çıtır çıtır yapılmış ki. Salatanın lezzeti var ve normalde hani balık ekmek yerken biliyoruz değil mi? Lettuce, rocket falan koyulur. Soğanı falan böyle soslanmaz. Onun için bambaşka bir lezzet. Fiyatları görebiliyor muyuz yönetmenim? Hani şey düşünmeyin. Aa, teknede balık ekmek acaba ne kadardır? Soracaklar şimdi balık ekmeğin fiyatı nedir Fatma Hanım? Sen bedava yiyorsun da.
On pound.
Restorandan daha ucuz.
<laughs>
Sıkıntı yok. Restorandaki balık ekmekçilerden daha ucuz.
Restoranlardan daha ucuz. Duydunuz. Avantajı ne Ali Bey burada olmanın? Bir hani sabit değilsiniz.
Tabii ki.
Geziyorsunuz. Bu bir avantaj. Dediğiniz gibi. Şimdi mesela ben burada yaşıyorum. Akdeniz balıkçısı geliyor, park ediyor, benim kapımın önünde duruyor. Bir daha resim çekeceğim. Size deli bir...
Ya, ya, ya bana getiriyor.
<laughs> Size deli...
Balıkları bana getiriyor. <laughs>
Ben de merak ediyordum. Hep bakıyorum böyle, diyorum ki nereye götürüyor? Size getiriyor.
Ha.
Ee, buradan geçenler, bu bölgede çalışanlar, yaşayanlar görüyor sizi. Siz sonra taşınıp başka yere gidiyorsunuz.
Tabii ki. Evet.
Başka yerdekileri, onları sizi keşfediyor.
Aynen orada da orada da orada oradaki orada da e, bir e, kitlemiz oluşuyor. E, tabii e, çok müşterimiz ya bir haftadır gelip geçiyorum. Çok merak ettim.
<laughs> Necisiniz burada?
Yani ne, ne yapıyorsunuz? Ee, biz anlatıyoruz ufaktan böyle balık ekmeğimiz, bizim traditional yemeğimiz, İstanbul, Eminönü falan bahsediyoruz böyle. Bazen videodan falan gösteriyorum. Aa öyle mi? Bir, bir deneyeyim diyor. Ama deneme o deneme oluyor Fatma Hanım. Ondan sonra devamlı müşterimiz e, bizi e, e, mümkün olduğu kadar support yapıyorlar.
Sürekli müşteri oluyor. Ya.
Arkadaşlarına recommended yapıyorlar. E, yani bir üç ayda e, çok güzel bir kitleye sahibiz. Şu an bizi Paddington'da, e, King Cross'ta, Camden Town'da, Hackney Wick'te, Tottenham Hale'de e, tanıyan müşterilerimiz var. E, tek e, şey yanımız e, bir botumuzun olması, şu an yeni başlamamız. İkinci botumuz bir iki aya kadar suda olacak.
Harikasınız.
İnşallah böyle giderse üç dört, Allah Allah hayırlısı.
İnşallah üç dört imza atacağız.
<laughs> O zaman e, artık bizi aramak zorunda da kalmayacaklar. Islington'da bir botumuz, e, Hackney'de bir botumuz, Paddington'da bir botumuz derken e, bütün Londra'ya balık ekmeği tanıtacağız Fatma Hanım.
Ya. Kesinlikle.
<laughs>
Bütün Londra'ya balık ekmeği tanıtacağız. İnanın bana çok lezzetli. Gelip burada yediğiniz zaman e, sizlere indirim de uygulanacak.
Tabii ki Londra T V.
Selamlarımızı iletin lütfen.
Tabii ki, ne demek.
Mustafa Şef'in yanına uğradığınız zaman, Ali Bey'in yanına uğradığınız zaman, bugün buradalar ama yarın pazar günü başka yerde olacaklar. Kendilerini tebrik ediyorum, kutluyorum böyle dahihane bir fikirden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
İngilizler de bu fikri çok sevecek. Bizler zaten çok seviyoruz.
Ben şimdi yayınımı kapatacağım. Şefim çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Biz Mustafa Şef'le yıllardır tanışıyoruz. Şefim biliyorum kameraları pek sevmiyorsun ama şöyle bir selam ver T V Londra izleyicilerine.
Buyurun gelin.
Buyurun gelin. Daha ne desin adam? Buyurun gelin. Ali Bey size de çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim. Ee, ayaklarınıza sağlık. Ee, e, tabii ki sizden gelen bütün arkadaşlarımıza ayrı bir güzelliğimiz olacak.
Teşekkürler. Hadi bakalım, bu fırsat kaçmaz.
Ee, biz de çok memnunuz. Yani e, işin yanı sıra e, değişik bir konsept. E, zevk alıyorum işe gelirken ya.
Süper.
Yaptığım her şeyi çok seviyorum.
Çok güzel.
Ya, ya.
Tam onu diyecektim, yayın kapanmak üzereydi de.
İnsanlar bize,
Sabit yerde kalmak insanı sıkıyor. Dört duvar arasında. Açık havadasınız ya.
ya bir de müşteriler bize, aa geçen hafta biz sizi e, Paddington'da gelip görmüştük diyorlar. E, şimdi e, Islington'dayız. Değişik bir atmosfer. E, ya çok e, güzel, güzel olacak.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bakalım ekran başındakiler helal edin, yiyeceğim ben bunu şimdi. Hoşça kalın.